Merhaba, ismim Burak Biçer. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Uzaktan Eğitim Elektronik Haberleşme öğrencisiyim. Öğrenci numaram iki yüz on yedi yüz yirmi bir sıfır altmış yedi. Bugünkü e, ödevimiz e, C programlamada iki sayı girilerek not ortalamasının alınması. Burada int main komutunu e, bütün e, yazılımlarda, bütün yazacağımız yazılımlarda kullanıyoruz. E, float yani if komutunu kullanmamız için de include stdio h'ı ekliyoruz burada. Öncelikle e, vize ve finalin, yani önce vizenin sonra finalin ortalamasını alacağımız e, şekilde ayarlıyoruz float'la. Ardından printf'le e, ekrana vize notunuz e, komutunu çıkarmamız için, yani ekrana yazdırmamız için, yazdırmamız için printf kullanıyoruz. Vize notunuzu, yani vize notunun girilmesini istiyoruz. Ardından scanf'le vizenin e, kaç girildiğini, yani burada e, yüzde f komutuyla, çünkü sayılar küsuratlı olabilir. O şekilde vizenin notunu istiyoruz. Ardından vize notu girildikten sonra printf ile tekrar final notunuz, yani final notunu istiyoruz kullanıcıdan. Final notunuzu ek, final notunuz e, kısmını ekrana yazdırdıktan sonra e, scanf ile e, finalin yüzdesi alınıyor. Yani burada yüzde e, komutuyla, yüzde f komutuyla. Ardından e, ortalamanın, yani vizenin yüzde kırkı, finalin yüzde altmışı olacak şekilde istiyoruz. Burada e, sıfır nokta dört demek, yani yüzde kırkı demek. Burada sıfır nokta altı e, yüzde altmışı demek. Burada da, da printf ile ardından ortalamanın kaç olduğunu ekrana yazdırıyoruz. Burada if komutuyla e, ortalama altmışın altında ise ne yazdıracağımızı, yani gelecek sene tekrar bekleriz. Yani dersten kaldıysa, ki kalmış oluyor altmışın altında olduğu için, printf ile ekrana gelecek sene tekrar bekleriz komutunu yazdırıyoruz. Eğer ki altmışın üstünde çıkarsa, yani ortalaması altmışın üstünde çıkarsa öğrencinin, e, burada printf ile dersi geçtiniz tebrikler e, yazısını yazdırıyoruz. Ardından da tekrar e, ters slash n ile printf komutuyla tekrardan ekrana yolunuz açık olsun, yani e, dersi geçtiniz tebrikler mesajından sonra alt tarafa olması için, yani alt tarafa yazılması için ters slash n ile yolunuz açık olsun e, kısmını yazdırıyoruz. Yazılım bu şekilde e, çalıştıralım. Vize notunuz bir önce e, kalan öğrencinin vize notunu gireceğim. Sonra geçen öğrencinin vize notunu gireceğim. Bu şekilde de e, programın doğru çalışıp çalışmadığını öğrenmiş olacağız. Vize notumuzu e, elli beş girelim. Tekrar bizden final notumuzu istedi. Final notumuza da kırk beş girelim. Burada altmışın altında, yani kırk dokuz olduğu için e, gelecek sene tekrar bekleriz yazısı karşımıza çıkıyor. Tekrardan Enter'a basıp tekrardan F on bir ile çalıştırıyorum. Burada şöyle alayım ekranın ortasına. Vize notumuzu seksen, final notumuzu da doksan girelim. Ortalamamız seksen altı, yani altmışın üzerinde olduğu için dersi geçtiniz, tebrikler e, yazısı karşımıza çıkıyor. Altına ters slash n ile yazdığımız yolunuz açık olsun kısmını da e, dersi geçtiniz tebrikler kısmının altına yazdırmış olduk. Programımız bu şekilde düzgün çalışmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.